Arkadaşlar bu sayfada hepsine hoş geldiniz. Bu sayfada e, yine bir parkur videosuyla hoş geldiniz. Yanımda Elif Su var. Hadi Elif Su, şimdi gidelim. Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Gel. Şimdi hemen gidelim. Şöyle parkuru. İlkten düşmektedir be. Ne hırstir be. Ben hemen iki dakikada geçiyorum eve. Ama sıfır süre. Bitti, süre bitti. Süre bitti. Neyse. Bir şey olmaz. Gidelim biz yine. Süre önemli değilmiş bunda. Sadece parkur önemliymiş. Gidelim hemen. Uh. Düştüm. <laughs> Gördüğünüz gibi düştüm. Of, niye düştüm? Neyse durun. Gidelim hemen. Elif Su aşağıda kalmış. Şu yandan herkese bakabilirsiniz. Şuradaki yandan. Kimler en yüksekte, ben yokum bu arada. Bildiğinizi biliyorum. Şöyle şurada biraz duralım. Elif Su'yu bekleyelim. Bekleyelim şu kızı. Oo, daha en altta. Neyse dur gidelim biz. Yukarıda bekleriz. Şuradan okuyabilirsiniz. Hepsi İngilizce, Türkçe. İngilizce videolar çekmiyorum. Çekmiyorum, çekmiyorum. Beni izleyen Türkler bu oyundası şu an benimle birlikte adım Tuana yirmi beş altmış yedi'de istek atabilirler. Beni izleyenler ee, lütfen bu oyunda sağlarsa bu videoya like atsın. Yoksa üzülürüm bakın. Şu an Elif Su benim kanalımda olmaktan çok heyecanlanıyor. Çünkü bir oyun, yani oyun kanalında. Sürem bitti. Hmm, süre bitti. on dokuz şarjım şu an. Şöyle süre bitti. Süre başladı bize. Geçemedim arkadaşlar. Yine bu oyunda da dedikoduya dalacağım tabii ki de. Hemen hemen bence de. Bu arada Robux'ta olmayanlar için B on Robux bir kişiye vereceğim. Çünkü Robux'um az biraz. Ee, o yüzden bu kanala şey atarsam bu kanalın ee, neydi adı? <laughs> Yorumlarına yazın ki abla lütfen, abla lütfen bu videoya yazın. Lütfen Robux ver, on Robux benim olsun diyene ee, hep böyle hani kalp koyana vereceğim Robux. Çünkü benim kanalımı beğenene vereceğim tabii ki de. Şaka yaptım. Ve benimle benim arkım olmak istiyorsanız bu kanala beğenmeniz lazım. Beğenmezseniz ben sizin isteğinizi kabul etmiyorum. En az yirmi yedi kişi beğenmesi lazım. Yoksa kimsenin istediğini kabul etmem. Tek ben de şu an ark olan Elif Su. O Elif Su ablanıza ulaşırsanız beni oradan bulabilirsiniz. En alta düştüm ya. <laughs> Elif Su ablanızın adı da Elif Su. Up neydi adı neydi ya? Görürsünüz işte. Elif Su şu an nerede bakalım. Benim yukarımda yalnız Elif Su şu an. Geçmem lazım onu. Ih.
Koşun arkadaşlar, geçelim hemen onu. Şu an şurasındayım. Onun yükseğinde değilim şu. Ben onun altındayım şu an. Aa, düştü. Kız düştü. Dermiş. Kız düşmedi şu an. Yukarı gidiyor. Bakın şurada. Şöyle gidelim hemen. Anam yine düştüm. Bu kız beni geçecek. Anam yine düştüm. Neyse dur, ben şuradan ilk önce <laughs> istek atıp hemen iki dakika yukarı çıkarım. Daha o birazdan düşer zaten. Emin ederim düşmüyor. Gidelim hemen. Koş koş koş. Hemen gitmemiz lazım. O ablanızı geçemezsem ben bir ezeyim yalnız. Yukarı gitti. Ulaştı. Ulaştı yukarı. Yukarı ulaştı. Ezik Tuana, ezik Tuana diyecek. Hayır olamaz. Koşalım hemen. Ben ondan önce gitmem lazımdı ama ne olmuş ya bana? Parkur eziği mi olmuşum? Koş Tuana koş. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi koş. Süre kaç ya? Oo, bu... Ben yine düştüm. Orada biraz takılıyorum ben. Ya koş Tuana koş. Anam süre bitecek. Çok az kaldı. Süre bende görünmüyor. Çünkü benim internet bir sıkıntı. Gidelim hemen. Koş koş koş. Sırayla elli oldu. Olmuyor ya. Süreyi görenler like. Görenler like. Oh, buraya geçtim tamam. Buranın gerisi kolaydır bence. Geldim. Elif Su düştü. <laughs> Holosu alabilirim bu arada. İstediğim holosu alabilirim. Çünkü durun gelin sizinle birlikte holo seçelim. Kaç hakkım varmış bakayım. on altı. on altı holos yok ama. Bakın kaç holosu var ona. Turuncu yol. Turuncu yol. Bakın çok güzel. Burada bakın Elif Su ablanız. Elif Su. Bunun adını yazarak bana ulaşabilirsiniz. Burada Snapchat kullanıyorum. Snapchat'taki adımı da sonraki videoda göstereceğim. Ee, şimdi ikinci parkura geçeceğiz birazdan. Dur dur. Kafalarımı da takayım hemen. Burada Elif Su ablanız benim yanımda. <laughs> yirmi beş yok. üç galibiyet, on galibiyeti bu var. Taktım. Ha, çok tatlı oldum. Elif Su ablanız şu an yanımda zaten. Yanıma şöyle gelin. Gelin yukarı gidelim. Gelin şuraya gidelim. Elif Su ablanızla bir şey oynayalım.
Vardı. Telefonda bir arıza var, hiç bilmiyorum. Gelin şunu oynayalım. Elif gel gel gel. Elif gel. Gel gel. X O X oynayalım Elif. Aman Elif X O X oynayak ya. Küstüm. Aman. Allah gel. Elif gel şunu oynayalım. Gel şunu oynayalım. Şöyle. Elif. Hı. Kazan gel. Gel oynayalım. Gel şuraya. Gel şuraya. Gel şuraya gel. Yaptım. Basma. Ya of çıktım. Hı, çıktım. Çıktım. Hı. Af. Niye sürede? İkinci parkurda bu arada bitiriyoruz. Ee, herhalde yok. Üçüncü parkurda bitirelim. Birinci de en kolay şey geldi yalnız. Nasıl bir adaletsizlik ya. Burada bu arada hiç yapamıyorum burayı. Ona ne yapacağız burada? Ben geçebilirim kanka. Eminim ben geçerim. Düştüm. Elif nasıl? Elif orada geçemiyor. <laughs> Kaldı orada. Eh, hemen gidelim. Ama burada kimse geçemiyor. Burada oyun arızaları var ama ya. Neyse dur ben geçeyim orayı. Ne yapacağım biliyorum iyi. Ben. Şu an Elif adaletsizlik yapıyor ama. Adaletsizlik yapıyor Elif. Küstüm ben. Ben ne yapacağımı biliyorum bakın şimdi. Aman tanrım. Hmm. Durun bakın şimdi gelin. Ben ne yapacağımı biliyorum hemen. Şöyle şuraya çıkamam mı? Gelin bakın şimdi ne yapacağımı biliyorum. Ya yapamadım ya. Ha, çıkıyor. Kız çıkıyor. Kızın kız nasıl yaptı ben yapamadım. <laughs> Sinirlendim ya. Hata yapıyor. Ya. Adaletsizlik. Aman Allah'ım. Bu arada Elif Su benim apartmandaki arkadaşım. Öbürkü videoda kuzen dediğim için çok özür dilerim. Yanlış söylemişim. O benim apartmandaki arkım ama çok seviyorum onu <laughs> gerçekten. Hayatımın anlamı. Ya düşüyorum ya. Biliyor musunuz tek şu kız bitirecek. Ne tek şu kız bitirecek. Bu arada bende süre niye gözükmüyor ya? Elif yanımda şu an bu arada, gelin. İki saatte bir çıkamıyorum. Neyse ben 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 çıkacağım. Ben çıkacağım. Merak etmeyin ben çıkacağım. Ben çıkacağım.
Ya çıkamıyorum, çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum, <laughs> üzüleceğim hemen. Şöyle bir şekilde gelelim hemen. Hoppala hoppala hoppala. Deneyeceğim ben, bekleyin. Bekle bekle. Ya. Hmm, sinirlendim. Oyunda kimse kalmadı yemin ederim bunun için. Ben atlayacağım. Göreceksiniz ben nasıl atlayacağım şimdi onu. Kolayca buradan atlayamazken, atlayamazken nasıl sen? Dur gel bakalım.
Ne oldu ki?
Atlayamıyorum, basamıyorum. Yemin ederim basamıyorum.
Neymiş o? Neymiş o?
Her şeyi senin ben yaparım.
Uf, gidelim gidelim hemen.
Gördün mü giden motoru?
Basamıyorum, basamıyorum ya. Neyse. Elif yanıma gel. Elif yanıma.
Hala sınıfı. Boss mu? Bilmiyorum. Akşam alırız dedim ya. Parayı alacağız paralarını. Öyle bırakmak yok. Parayı paralarını alacağız. Öyle bakacağız.
Neyse arkadaşlar boş ver. Ee, şimdi bu videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.